Serhan Games level kırk dokuzda geldik arkadaşlar. Kızgın öğretmen Prankster ne yapıyor ya? Buldum. Havuza atlayacak. Soldaki yağ, sağdaki de nitrojen gazı. Ben diyorum ki nitrojen gazı yapalım mı biraz? Bırt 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 bırt. Ne yapıyor? Donduruyor, donduruyor, donduruyor arkadaşlar. Donduruyor, donduruyor, donduruyor. Donduruyor dediniz. Dondurma istedi bakayım. Dondurma. Yorumlara yazın bakayım. En sevdiğiniz dondurma hangisi? Ben bayılıyorum vallahi. Fıstıklı, karamelli, çikolatalı. O ne? Ana abla. Ay missus T yaşıyor musun abla? Kusura bakma. Arkadaşlar soldaki ne balığı söyleyin bakayım. Ben söyleyeyim size. Soldaki ne balığı biliyor musun? Elektrik balığı. Elektrik şok yapıyor. Sağdaki de şark. Elektrik şok yapıyorum. Şok şok şok. Şark istemiyorum. Küçük havuza şark bak yok. Elektrik çarp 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 çarp. Ana! Missus T gitti valla.
I can
Serhan Games level elliye geldik arkadaşlar. Sirke geldik. Sirk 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 sirk. Uuu, eskiden güzel sirkler vardı arkadaşlar. Dur bakayım, battle. Ne diyor? Bu beyzbol topası atıyor. Beyzbol, soldaki makas, sağdaki ne? Sağdaki de yaymış. Arkadaşlar ben diyorum ki makas, yay, yay diyorum. Yay, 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 yay. Yay bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunlar ne? Anam, bizim kızgın öğretmenin kafaya mı gelecek yoksa top? Uf, uf, uf. Gözünü morarttım vallahi kadının ha. Abla yaşıyor musun? Ambulans çağırayım mı?
This should help.
Ne oldu ya? Oo, kızdı, bıçak atıyor vallahi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bakayım Serhan Games kanalına. Bu soldaki asit diyor. Sağdaki de ne diyor? Yağ diyor. Lubricant diyor. Bu lubricant nedir ya? Heh, soldaki ben asit diyorum. Asit, asit, asit. Bakalım ne olacak? Erittik. Bıçağı mı erittik yoksa? Bıçağı mı erittik? Erittik mi? Aha, aha. <laughs> Kro. Ne oldu? Bıçağı mı gitti ha? Koş, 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 koş. Koş. Kaskını tak bakayım. Ne bu böyle? Motorcu kaskı mı yoksa? Soldaki kask diyor. Sağdaki şapka. Aa, buldum. Şapkayı takacağım. Bu kask yerine şapkayı vereceğim ona. Kafasının üstüne ne düşecek bakalım. Kafayı kıracağız. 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 Hadi missus T. Hadi bakma öyle, bakma boş boş. Hadi. Hadi. Allah Allah, giy bakayım. Oo, sihirbaz oldu. Ne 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 ne. Anam. Cüce Francis yaptı kafesin içinde. <laughs> Güzeldi. Güzel, sevdim. Arkadaşlar bu sefer helmet diyoruz. Kask takıyoruz. Bugün sihirbazlık yok. Sihirbazlıkta çok becerikli bu kızgın öğretmen. Kızgın öğretmen. missus T sihirbazlıkta çok becerikli. O yüzden aman aman yasak. Sihirbazlık falan şapkası takmayın. Vallahi Fransız Fransız'ı çeviriyor. Bizi de cüce gibi yapar. Motora bindi. Nereye gidiyorsun abla? Cennete mi gidiyorsun? Cehenneme mi gidiyorsun? Oo, Hintliler gibi sirke gidiyor. Oo, abi düş. Kafayı kırdı. <laughs> Yeah.